Evet sevgili izleyiciler, Enfal suresi 6. bölüm 11. ayetin ve 13 ve 14. ayetlerin tefsirleriyle devam ediyoruz. İlk önce 11. ayet. Savaşın gün ışığında yapıldığı eski zamanlarda gece istirahata çekilen asker savaş korkusu yüzünden uykusuz kalır. Fizik ve moral yönden olumsuz etkilenirdi. Bedir çarpışmasında önceki gecede Allah'ın askeri mucizevi bir uyku lütfetmesi ilahi yardımın bir başka şeklini teşkil etmiştir. Yardım bununla da kalmamış. Etkili bir yağmur, askerlerin mevzilendiği araziler birbirinden farklı olduğu için düşmanın hareket kabiliyetini sınırlamış. Müslümanların arazide yürüyüşünü ise yağış kumları sıkıştırdığı için kolaylaştırmıştır. Ayakları yere sağlam bastırmaktan maksat yağmurun sağladığı bu hareket kolaylığıdır. Yağmur kullanılacak su miktarını da arttırmış. Gece uyurken ihtilam olan askerler uyanır uyanmaz namazlarını geçirmeden yıkanmış, abdest almış, temizlenmiştir. Böylece bu manada şeytanın pisliğini gidermiş, cünüplüğün Müslümanda hasıl ettiği kirlilik duygusunu üzerinden atmışlardır. Allah'ın bu savaşa katılanlara lütfettiği çeşitli destek ve yardımlara bir de yağmur eklenince maddi faydası yanında askerin moral kazanmasını, cesaret ve zafer beklentilerinin artmasını da sağlamış. Kalplere endişe ve heyecandan, zihinleri de dağınıklıktan kurtarmıştır. <clears throat> 12. ayetin tefsiri. Meleklerden oluşan takviye gücüne Allah Teala bilgi ve talimat verirken Müslüman güçler için çok önemli olan bir manevi desteğini daha açıklamaktadır. İnkar edenlerin kalplerine korku salmak. Psikolojik savaşın önemli hedeflerinden biri düşmanı korkutmak, moralini bozmak ve gözünü yıldırmaktır. Allah müminler lehine buna da sağlamış olmaktadır. Meleklere yönelik vurun emri onların bu savaşa fiilen ve muharip olarak katıldığını göstermektedir. 13 ve 14. ayetlerin tefsiri. İnkar edenlere karşı Allah'ın müminleri desteklemesi, inkarcıların köklerini kazınmalarını, boyunlarının üzerinden vurmalarını, onların bütün parmaklarını vurmalarını, yani onları savaşamayacak derecede etkisiz hale getirmelerini, İstemesi inkar günahının veya suçunun cezası değildir. Çünkü dünyada insanların inanma ve inkar etme hürriyetleri vardır. Bu şiddetli mukabelenin sebebi inkarcıların din ve vicdan hürriyetini çiğnemeleri, Allah'ın dinine, müminlerin dini hayatlarına karşı cephe oluşturmaları, baskı uygulamaları, savaş ilan etmeleridir. Yalnızca inkar etmenin, hak dine uymayan bir dünya görüşünü ve hayat tarzını benimsemenin cezası ise ahirette verilecektir. Evet sevgili izleyiciler, 6. bölümümüzü de tamamladık. 7. bölüme kadar Allah'a emanet olun.